İsrail Türkiye'yi bir şekilde belli ki bir sıkıntının içine çekmek isteyecek. Bu sıkıntı işte İran'a saldırmaktan da olabilir. Kendisiyle de doğrudan bir temas kurmak olabilir. Ya da başka bir sorunun da içine çekmek istediği belli. Zaten şu anda iktidar kanadı da hani İsrail'in ana hedefinin Anadolu'yu çevrelemek ve Türkiye olduğunu da ifade ediyorlar. Türkiye tam bu noktada ne yapmalı, nasıl bir tavır sergilemeli? Mesela tarafsızlık tek başına yeterli bir tavır mıdır?
Hayır, asla yeterli bir tavır değildir. Şimdi İsrail uçakları Türk havası sahasını kullandı haberi hem içeriden hem dışarıdan açık bir provokasyondur.
Evet.
Ki bu açıklamayı askerimiz yaptı. Askerimiz yaptığı için %100 inanıyorum. Siyaset yapsaydı şüpheli bakardım. Niye? Sebeplerim var. Hatırlarsanız 1 Mart tezkeresi reddedildi. Ama o zaman AKP'nin Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül Beyefendi ne demişti? Tezkerenin reddine rağmen Amerikan uçaklarına hava sahamızı açarak 4900 sorti yaparak Irak'ı vurdular demiştiler. Onun için o konuda siyasetin sabıkası var. Ben siyasete değil askere inanıyorum. Ve bu noktada Türkiye'nin eski nasıl diyelim hatalarına düşmeyeceğini de umut ediyorum. Evet, biz burada tarafız, taraf olmak zorundayız. Kimin tarafında olmak zorundayız? Çünkü bombalanan İran değildir. Şu anda İslam dünyasına karşı Siyonizmin başlattığı bir askeri, psikolojik, kültür saldırısı var. Her anlamda bize saldırıyorlar. Eğer biz burada safımız İslam dünyası yanında değil de İsrail yanında olursa Allah da başımıza her türlü belayı verir. Yani işin Türkçesini söylüyorum bu. İşin ekonomisini mi alırsınız, medyasını mı alırsınız, siyasetini mi alırsınız, neyi alırsanız alın. Ama netice beladır. Onun için burada bizim duruşumuz net olmalıdır. Tabii ki masa üstünde çıkıp da şuna buna efelenmeye de gerek yok. Akıllı stratejilerle, akıllı görüşmelerle bu işin ki devleti yönetenler, devlet aklı dedikleri tabii ki bu yapılacaktır.
Ya burada evet. Ben de tam onu soracaktım.
Ha, yapılmazsa zaten birileri bekliyor pusuda, aç kurt gibi bekliyor ki PJAK'ın yaptığı açıklamalar ortada, Barzani'nin yaptığı açıklamalar ortada, PKK Mazlum Kobani, PKK-YPG'nin yaptığı açıklamalar ortada. İçerideki teröristlerin siyasi uzantılarının yaptıkları açıklamalar ortada. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşadığımız rezalet, hain sözler ortadayken devletimizi yönetenlerin dikkatli olacağına ve olası bir provokasyona gelmeyeceklerini umut ediyorum. Yoksa akıbet hayır olmayacaktır.
Büyük İsrail Devleti projesi kapsamında bugün İran Laik, demokratik bir hukuk devleti olarak tıpkı Türkiye gibi bir devlet olsaydı İsrail'in hedefi olmaktan çıkacak mıydı?
Hayır, çıkmayacaktı. Ya bir kere şunu şey yapalım. Şu kafadaki taassupları bir kere bırakalım. Kılık, kıyafet, yok işte devrimden önce İran'da kadınlar şöyle geziyordu, sonra böyle geziyor. Şimdi aynı şeyler 1930'larda kadınlar şöyleydi, Türkiye için söylüyorum. Ya bırakın herkes istediği gibi giysin, istediği gibi gezsin, istediği denize girsin, istediği otele gitsin. Bizim mevzumuz değil. Zaten bizi böyle ayrıştırdılar. Ondan sonra mezhepler din değildir arkadaşlar. Parti liderleri peygamber değildir veya cemaat başları haşa Allah değildir, Rab değildir, peygamber değildir. Ki bahsettiğiniz şekilde bu taraftakiler o tarafa şöyle böyle diyor, o taraftakiler bu ya böyle bir şey yok. Ve şu anda insanımızın ve ümmetin geldiği nokta da hani bu dini değerlere önem azaldı ya, aslında bunun olumlu bir yanı da insanları artık böyle mezhep üzerinden galyana getiremiyorlar.
O zaman şöyle bir soru sorayım. Hani Gazze'de 7188 çocuğa ihlal yapılmış. Şimdi bu çocuklar, bu masumlar inançları yüzünden mi bu zulme maruz kaldılar?
Hayır.
Ya da bu çocuklar efendim kılık kıyafeti yüzünden mi bu zulme maruz kaldılar?
Kılık kıyafetleri.
Ya da bu çocuklar Arapça konuştukları için mi bu zulme maruz kaldılar?
İsrail'i mi tehdit ediyordular?
Ya da bu çocuklar nasıl bir tehdit tırnak içerisinde unsuruydu ki sadece çocuklardan bahsediyoruz. Aç bırakıldılar, başlarına bombalar düşüldü, atıldı, öldürüldüler, annesiz, babasız kaldılar, yetim kaldılar, organlarını yitirdiler. Bir kısmı belki hayatının sonuna kadar engelli olarak, sakat olarak yaşayacak.
İşte dediğiniz gibi ortada bir vahşet var. Vahşetin sahipleri sınır tanımıyorlar. Sadece bugünü için bu vahşetlerini sergilemiyorlar. Yarın için de adımlar atıyorlar. Dediğiniz gibi yani rakamlar ürkütücü ama emin olun ki o rakamları onla çarpmak gerekiyor. Bugün, dün akşam bahsettik yani 360 kilometrelik kareye bir alana, 2 milyon insanın yaşadığı bir alana diyorlar ki 2. Dünya Savaşı'nda atılan bombadan daha çok bomba atıldı ama ölü sayısı 55 bin. En az onunla çarpılması gerekiyor. Niye gerçek rakamları açıklamıyorlar? İnsanlık ayağa kalkar. Bu vahşete karşı niye sessiz kalıyorsunuz diye. Ki Dün konuşuyorduk hani, yani batılı sanatçılar, futbolcular, aktörler, ne bileyim her kesimden insanlar kendi iktidarlarını, kendi siyasi liderlerini eleştiriyorlar. Siz nasıl insansınız ki bu zulme sessiz kalıyorsun? Ama Türkiye'ye geliyoruz, bakın siyasetin gündeminde Gazze yok, çocuklar yok, hiçbir şey yok. Futbolcular diyoruz, dünya yıldızı her gün haber bültenine haber yapılıyor. Şu kadar milyon transfer görüşmelerine başlandı. Ünlü teknik direktörlerimiz, hele Melis Sezen, işte diğerlerini de sayalım yine. <laughs> Espri yerine ulaşmıştır. <laughs> Birçok bu dizi oyuncularımız.
Sayın Sezen Artu diğer 33 kişi.
<laughs> Evet. Hiçbiri niye bu konulara girmiyorlar? Niye sıcak tutmuyorlar? Diğer taraftan bakın rakamları veriyorsunuz. Emin olun ben utanıyorum. Ama iktidarımız hiç empati yapmıyor mu ya? Lütfedip katliam sayısı 30 bini geçtikten sonra tam 7 ay sonra lütfedip İsrail'le ticareti sıfırladık açıklaması yaptılar. Evet. Ama hiç o anne babaların, o çocukların gözlerine baktılar mı veya empati yaptılar mı? Bizim çocuklarımız olsaydı, ki Guardiola o sözü söyledi değil mi? Bizim konumuz değil dedi ama dedi oradaki o kız çocuklarını görünce kendi kızlarım aklıma geliyor. Yarın diyor benim kızlarımın başına da bu şeyler gelebilir diye ben bu tepkiyi ortaya koymak zorundayım diyor. Ama bizim siyasetçilerimiz de böyle bir şey duymuyoruz. Hani bıraktık öbürlerini ve hala nasıl diyelim Filistin davasının hamisiyiz, sahibiyiz. Yani sahibi olduğunuz için 50 bin insan öldü. Ya olmasaydınız? Onun için burada insanımızın iyi bir karar vermesi gerekiyor. Neticede evet zulümle abat olunmaz diye herkes söylüyor. Ama zulme sessiz kalanlar da o zulme ortak olduklarını da bilinmesi gerekiyor.